Ediyoruz. Değerli meslektaşlarım, şimdi e, gündemimizin tabii burada e, yönetim, denetleme ve disiplin kurulu üyeliklerinin seçilmesinden sonra tahmini bütçenin okunması ve karara bağlanması gibi bir madde var burada. Aslında bu daha önce olsaydı çok daha şey olurdu ama ben bunu aradan ikmal etmemiz gerekiyor gündemimizi tamamlamak için seçimlere geçmeden önce. O yüzden ben tahmini bütçeyi okumak üzere ve genel kurulda karara bağlamak üzere hemen bir araya katmak istiyorum. E, tahmini bütçeyi okuyacak arkadaşımızı mikrofona davet ediyorum. Emine Hanım. Evet, Emine Hanım. Değerli arkadaşlar, Emine Hanım mikrofona gelinceye kadar şunu hatırlatayım. E, gündemimizin onuncu maddesinde dilek ve temenniler bölümüdür. onuncu maddede görüş beyan etmek isteyen, düşüncelerini bizimle paylaşmak isteyen, katkı vermek isteyen arkadaşlarımız da divana isimlerini yazılı kağıtlarla ulaştırırlarsa mutlu olacağım. Buyurun Emine Hanım.
Değerli Hazirun, değerli meslektaşlarım, iki bin on, iki bin on altı yılının seçim yılı olduğunu göz önünde tutarak hazırlamış olduğumuz tahmini bütçemizi sunuyorum. Dernek gelirleri üç yüz on dört bin yüz lira, bağış ve yardımlar yüz doksan bin lira, toplam gelirlerimiz beş yüz dört bin yüz lira olacak diye tahmin ediyoruz. Amaç giderlerimiz temsil, kiralama, temsil, kiralama, ikram yüz otuz beş bin lira, matbaa, ambalaj yetmiş beş bin beş yüz, posta kargo gideri on beş bin iki yüz, bülten tasarım yazılım yirmi beş bin yedi yüz, bilişim toplu mail yirmi yedi bin sekiz yüz, temsil bilek, plaket kalem on beş bin beş yüz, haberleşme on beş bin, toplam amaç giderlerimiz üç yüz dokuz bin yedi yüz lira. İşçi ücret giderleri yüz altı bin T L. E, genel giderler kırtasiye, tasarım, matbaa gideri iki bin iki yüz, temsil gideri beş bin sekiz yüz, yol gideri iki bin yedi yüz, dışarıdan alınan hizmet giderleri üç yüz, posta kargo yüz elli, yemek ikram on altı bin sekiz yüz elli, T G T ve aidat bin beş yüz, elektrik gideri bin dört yüz, İSKİ altı yüz, haberleşme on dört bin beş yüz, aidat dört bin iki yüz, bakım onarım gideri altı yüz yirmi beş, misafir ikramı yemek on bir bin altı yüz, kira on üç bin yedi yüz, demirbaşlar iki bin yüz, büro giderleri iki bin, beyanname damga vergisi dokuz yüz elli, diğer çeşitli giderler altı bin dokuz yüz yirmi beş, banka kesintileri üç yüz T L. Toplam beş yüz dört bin yüz T L. Sunarım saygılarımla.
Evet, teşekkür ederiz Emine Hanım'a. Ee, değerli meslektaşlarım, tahmini bütçeyi dinlediniz. Tahmini bütçenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. Kabul etmeyenler oy birliğiyle tahmini bütçe kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tekrar e, yönetim, denetleme ve disiplin kurulu üyeliklerinin seçimi maddesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Değerli meslektaşlarım, bir konuyu burada e, bilginize sunmak isterim. Bildiğiniz gibi e, burada demin konuşmacıların da bahsettiği üzere sandık vesaire her şey altyapı hazır. Ama bizim şöyle bir şansımız var. Ben yönetme bizim kendi e, dernek tüzüğümüzü de incelettim. Biraz önce de yapılan e, bir müddet, bir saat yarım saat önce yaptığımız düzeltmeler de dikkate alınarak, tüzükteki düzeltmeler dikkate alınarak ve dernekler yasasındaki e, değişiklik hükümleri de dikkate alınarak e, oylamanın açık oyla yapılmasında bir mahsur yok. Eğer uygun görürseniz genel kurulunda onayına sunmak şartıyla, arkadaşlarımızın da onayına sunmak şartıyla derneğimizin tüzüğünde de baktım, şu andaki maddesinde de bir aykırılık bulunmamaktadır. Yani gizli oyla yapılır şeyi çıkardı. Genel kurul şu anda kaldırdı onu. Dernekler yasasına göre de gizli oyla yapılması zorunlu değil. Bizim tüzüğümüz de ona uydu. Dolayısıyla bu şeyden istifade ederek e, ve zamandan da kazanmak amacıyla şey yapmayı düşünüyoruz. Açık oylama yapacağım. Bunu da öncelikle tabii ki siz değerli genel kurul delegelerimizin oylarına sunacağım. Kabul ederseniz açık oyla yapacağız. Bir saniye. Kabul ederseniz açık oyla yapacağız. Kabul etmezseniz kapalı oyla şey yapacağız. Ee, altyapı hazır. Dolayısıyla ben bunu sizin arkadaşlarımızın takdirine sunacağım. Sizin yani buna karar verecek olan da sizsiniz. Ee, durum bu. Yani bunda ben sevgili kardeşlerim itiraz edecek bir şey bulamıyorum. Tüzüğe uygun. Zamandan da kazanmamız gerekiyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bunda ben tartışacak bir şey görmüyorum. Zaten meslekte birlik burada mensup bizim meslektaşlarımızın iradeleri ortadadır. Yürekleri ortadadır. Kimsenin hesaben burada el kaldırırken ayrı, içeride şey yapacakken ayrı düşünce beyan edeceğini kimse düşünemez. Böyle bir ön yargıyla davranmak çok bizim meslektaşımıza doğrusu şey olur, buhtan olur. O yüzden daha pratik çözmek açısından e, saat beşe de geliyor. Çözelim derseniz, yani genel kurul bu heyet onaylarsa bu şekilde şey yaparız. Takdir sizin. Ben şimdi isterseniz oylama yapacağım. Yani gizli oylamayla mı yapalım, açık oylamayla yapıp pratik bir şekilde bitirelim şeklinde şey yapıyorum. Yok, tereddütümüzde bir şey yok. Şimdi burada arkadaşlarım, değerli arkadaşlar, konuya ilişkin ben e, düşüncemi açıkladım. Arkadaşlarımın da farklı görüşleri olan zannedersem yok. Bir kısım arkadaşımız e, kapalı yapılmasının taraf, taraftarı.
Aa, on, değerli arkadaşlar, tamam. Şimdi arkadaşlarımızın itirazı var. Derler ki dernek üyesi olmayan arkadaşlarımız var. Burada dernek üyesi olmayıp da el kaldıracak arkadaşımız var mı? Öyle bir yanlışa düşmeyiz. Kim?
Başkanım kapalı. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım.
Şimdi arkadaşlar, öyle bir şey olursa bir saniye lütfen herkes yerine geçsin. Buraya geçmeye gerek yok arkadaşlar. Herkes yerine geçin ve sakin olun. Burada herhangi bir hak ihlali vesaire söz konusu değil. Sadece tüzüğümüzde olan, tüzüğümüzde olan, bakın siz oradan bir grup masa kalktınız, arkadaşlarımız burada oturuyorlar. Bir sürü herkes sakin bir şekilde oturuyorlar. Yani farklı bir şekilde düşünmek meslektaşlarımıza yazık olur, yani bize yazık olur. Evet. Şimdi yanımda Şafak, Şafak Bey uyarıyor. Şu andaki zaten tüzüğümüze göre, kabul edilmiş tüzüğümüze göre ve dernekler yasasının hüküm ilgili hükümlerine göre, dernekler yasasının ilgili hükümlerine göre açık oyla yapabiliriz, yani gizli oyla yapılması zorunluluğu yok. Bir saniye.
Şu anda herkesin gözünün içine bakarak bölünmeyi teşvik ediyor. Şu an resmen bölünme. O zaman Yahya arkadaşımız diyecek hiçbir lafımız yok. Yapmayın, etmeyin, Allah'ını severseniz ya. Ya işi olan gücü olan buraya gelmezdi. Oyunu da kullanmazdı yani. Gelmeyenlere kimsenin bir şey dediği yok şu an. Ama gelmiş olan arkadaşımız emeğini vermiş, gidecek, oyunu atacak, gidecek. Ben yine kaybederim, önemli değil ama meslektaşlarım. Hayır, niye, niye yapalım? Üstad, eğri oturup doğru konuşalım. Sizin gözünüzün içine bakarak bak kimseye kaldırmaz. Ya olmaz böyle bir şey. Lütfen yapmayın, etmeyin. Tamam. Hayır, bak, emeklere, emeklere saygı duymak zorundayız.
Değerli arkadaşlar lütfen tamam, kifayet müzakere anlaşıldı şey, yerlerimize geçelim.
Yapmayın, etmeyin.
Hani ne, niye şey yapıyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, önce şu kapıları bir kapatalım bakalım. Şimdi herkes yerine lütfen otursun. Fahri Bey lütfen oturur musunuz? Lütfen. Değerli arkadaşlar, burası bir meslek onuruna, izzetine yakışır bir kongre yapıyoruz. Lütfen. Herkes otursun yerine. Öncelikle şunu istiyorum. Sevgili meslektaşlarım, lütfen yerinize oturur musunuz? Derneğimizin üyesi olmayan ve oy kullanamayacak arkadaşlarımızı salonun dışına davet ediyorum arkadaşlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Lütfen salonun dışına davet ediyorum. Lütfen oturun yerinize arkadaşlar. Kongremizin misafirlerimize ayrılan bölümü sona ermiştir. Şimdi seçimler yaptığımıza göre misafirlerimizi dışarı almamız gayet doğaldır.
Neden bu kadar ısrarcısınız?
Arkadaşlar.
Seçim, seçim sandığından neden bu kadar ürküyoruz? Niye kapalı? Ben buranın üyesiyim.
Sakin olun, lütfen sakin olun.
Sayın Başkan, eğer açık oylama yapacaksanız, lütfen bak, açık oylama yapacaksanız irademizdir.
Böyle şey mi olur ya?
İrademizdir. Açık oylama yapacaksanız oylamayalım. Salih Ünal Bey'in listesi.
Nerede? Ya seçimi dahi yapamıyoruz. Ne kadar ayıp bir şey ya.
Arkadaşlar, yani bu şekilde davranmanız çok doğru değil. Etikten bahseden arkadaşlarım bu şekilde davranıp da işi yok. Değerli arkadaşlar, zaten
Sayın Başkan, eğer açık oylama yapacaksanız oylama yapmayalım biz. Oylamaya katılmayalım. Lütfen tek liste oylansın. Lütfen tek liste oylansın.
Arkadaşlar oturuyor muyuz yerlerimize? Dernek üyelerimiz lütfen yerlerinize oturun. Lütfen yerlerinize oturun. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşımız oyunu gidip kapalı olarak da sandığa atacak arkadaşımız da burada elini kaldıracak arkadaşımızdan niye imtina ediyoruz?
Başkanım, eğer açık oylama yapacaksanız bizim listemizi lütfen oylamayın. Salih Bey'in tek listesiyle devam edelim lütfen. Tamam. İrademiz...
Tabii ki sayacağım.
Başkanım buna gerek yok.
Allah Allah. Değerli arkadaşlar sakin olun.
Sayın Başkan, bu irademi lütfen duyurun. Ve divan olarak karar verin.
Anlamadım başkanım.
Burada.